Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli kardeşler. Bugün hep beraber yeni bir ilim yolculuğuna çıkıyoruz. Kur'an tefsiri yolculuğu. Bu video serisinde sadece ayetleri okumakla kalmayacak, onların içindeki hikmeti, rahmeti ve hikayeyi birlikte keşfedeceğiz inşallah. Zira Kur'an sadece bir kitap değil, hayata yön veren bir rehber, kalbe huzur veren bir sırdır. Şimdi ilk olarak tefsir nedir sorusuna cevaplayalım. Tefsir dediğimizde ne anlamalıyız? Tefsir, Allah kelamının açıklaması, şerhidir. Allah kelamının açıklaması ve şerhidir. Kitabımız Kur'an-ı Kerim 114 sureden oluşmaktadır ve 6236 ayetten. Biz Müslüman olarak gayemiz nedir? Buna değinelim. Bize indirilmiş olan gayemiz, bize indirilmiş olan bu Kur'an'ı ilk olarak anlamak, yaşamak, hayatımıza monte etmek ve öğrendiğimizi aktarmak, diğerlerine tebliğ etmek. Maalesef ki Kur'an'ın gayesini bazen yanlış anlayabiliyoruz, yanlış anlıyoruz. Kur'an sadece ezberlenmek için veya okunmak için indirilmedi veya hanginiz en güzel okuyacak diye indirilmedi. Tabii ki bir Müslümanın ezberinde ayetler olması lazım, gerekir ve şarttır. Ama asıl gaye nedir? Anlamak, yaşamak ve aktarmaktır. Nitekim biliyoruz ki nice hafız vardır ki okuduğunu anlamaz ve Kur'an'ı yaşamaz. Ve nice hafız olmayan Müslüman vardır ki birkaç öğrendiği ayeti kerimeyi uygular ve Allah'ın rızasına nail olur. Rabbim Kur'an'ı anlamayı ve istediği gibi yaşamayı nasip eylesin hepimize. Amin. Şimdi tefsire geçebiliriz. Bu mukaddimeden sonra Fatiha suresiyle başlıyoruz biiznillah. Suretul Fatiha. Fatiha suresi.
Tefsiri Arapça okuyup Türkçe kırık mana vermeye çalışacağız. Allah'ın izniyle. Es-Sura. Es-Sura sure demektir. Es-Sura sure nedir? Mecmu'atun minel ayati leha ismun khas. Mecmu'atun minel ayati leha ismun khas. Kendine özel ismi olan ayetler topluluğudur. Mecmua topluluk demektir. Sure kendine özel ismi olan ayetler topluluğudur. Vel Fatiha, El Fatiha Arapçadan feteha kökünden gelir. Feteha fiilinden gelir. Feteha açtı demektir. Vel Fatiha, Fatiha açan demektir. Suratul Fatiha açan sure aslında. Es-suretu lleti yuftetahu biha'l Kur'anul Kerim fil masahif ve tuftetahu biha tilavetul Kur'an fis-salat. Yani Fatiha suresi Kur'an'ın ilk suresidir. Namazda Kur'an tilaveti bu sureyle başlatılır. Namazda Kur'an tilaveti bu sureyle başlatılır. <clears throat> وَلَهَا بِضْعَةٌ وَعِشْرُونَ اسْمًا آخَرْ لِفَضْلِهَا بَيْنَ سُوَرِ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ. Fatiha suresinin faziletinden dolayı 20'den fazla ismi vardır. 20'den fazla ismi vardır. Li fadliha, faziletinden dolayı. Beyne suri el Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim sureleri arasında. Bunlardan bazılarını zikredebiliriz. Mesela Ummul Kitab, Kur'an'ın anası. Bu Fatiha suresinin isimlerindendir. Veya Eşşafiye, Eşşafiye, şifa veren veya El-Kafiye, El-Kafiye yeterli olan. Ve daha nice isimleri vardır. Onları inşallah okuyabiliriz. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem fi fadli kıraatil Fatiha. Peygamberimiz Fatiha suresinin fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Kâle Allahu Teala, Allah Teala böyle buyurur. Böyle kalıp geldiğinde, yani Peygamberimizin bizzat ağzından Allah dedi ki dediğinde buna kutsi hadis denir. Kutsi hadis. Yani Peygamber Efendimizin ağzından çıkar ama Allah'a nispet edilir. Allah şöyle dedi der. Ve bu söz Kur'an'da geçmeyen bir sözdür. <clears throat> Allah der ki, Kâle Allahu Teala, Kasemtu salate beyni ve beyne abdi nisfeyni ve li abdi ma se'el.
Allah der ki, Allah Teala şöyle dedi. Namazı kulumla aramda ikiye böldüm. Kasemtu böldüm demektir. Es-salate burada kelime anlamıyla namaz demektir. Kasemtu salate. Ama burada hadis müfessirleri der ki es-sala burada Fatiha suresidir. Kasemtu salate yani Fatiha suresini böldüm. Beyni ve beyne abdi nisfeyn. Beyni ve beyne abdi nisfeyn. Yani kulumla aramda ikiye böldüm. Ve li abdi ma se'el. Kuluma da istediği vardır, istediği verilecektir. Şimdi burada ikiye böldüm ne demektir? Biz Fatiha suresine baktığımızda evet iki bölümden oluşmaktadır. Birinci kısmı nedir? Allah'a sena ve hamdır. Yani kul Allah'a övgü, sena ve hamd eder başta. Ve ikinci kısmında yine kul Allah'a dua eder. İhdinas sıratel mustakim. Oradan itibaren hepsi duadır. Ve Allah der ki ve li abdi ma se'el, kuluma istediği verilecektir. Bu bir müjdedir. Şimdi tefsire başlayabiliriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala hamideni abdi. Kul elhamdülillahi Rabbil alemin. Kul elhamdülillahi Rabbil alemin, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur dediğinde Allah der ki kulum bana hamd etti. Hamideni abdi, hamideni abdi, kulum bana hamd etti. Bunu kime der? Bunu kime der? Meleklere der. Hamideni abdi. Ve izâ kâle Errahmanirrahim kâle Allahu Teala esnâ aleyye abdi. Kul Errahmanirrahim yani Rahman ve Rahim olan Allah dediğinde Allah der ki kulum beni övdü. Kulum beni övdü. Esna aleyye abdi. Ve izâ kâle el abd yani kul şöyle dediğinde Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin, din gününün sahibi, din gününün sahibi dediğinde Allah der ki kulum beni yüceltti. Meccedeni abdi. Meccedeni abdi. Ve kâle merreten fevvada ileyye abdi. Bu başka bir rivayette kulum beni Kulum işi bana havale etti anlamına gelir. فَاِذَا قَالَ اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَاِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. İyyâke yalnızca sana demektir. İyyâke na'budu, yalnızca sana ibadet ederiz. Na'budu ve iyyâke, yalnızca sana, nesta'in, yalnızca senden yardım dileriz. Kale hâzâ beyni ve beyne abdi ve li abdi mâ se'el. Kul yine İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz, yardım dileriz dediğinde Allah der ki bu benimle kulum arasında ve kuluma istediği verilecektir. Hâzâ beyni ve beyne abdi, kulumla benim arasında ve li abdi mâ se'el, ve kuluma istediği verilecektir. Li abdi, kuluma ma se'el verilecektir. Ve izâ kâle el-abdu ihdina s-sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin. Burası da dua kısmıdır. Kul işte bu duayı yaptığında bizi dosdoğru yola ilet, nimet verdiklerin yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil dediğinde Allah der ki bu kulum içindir ve kulum için ne istediyse o vardır. Kâle hâzâ li abdi, bu kulum içindir. Ve li abdi mâ se'el, ve ona istediği verilecektir. Bu hadis Sahih Müslim'de geçer. Elhamdülillah bu mukaddime ile başlamış olduk. Bir sonraki derste Fatiha Suresinin tefsirini beraber inceleyip, Fatiha Suresinin tefsirini beraber inceleyip öğreneceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.